Merhaba ve Tarihin Penceresinden kanalına hoş geldiniz. Bu akşam da gözlerinizi kapatın ve kendinizi binlerce yıllık bir geçmişe bırakın. İstanbul'un dingin sabahında, Topkapı Sarayı'nın mermer avlularından yayılan kuş seslerini dinlerken, sizi tarihin en özel hikayelerinden birine davet ediyorum. Kılıçların değil, tahtın değil, sarayın en mahrem ve en lezzetli sırlarının saklandığı yere, mutfağa gidiyoruz. Bugün, o görkemli sarayın dumanı tüten kazanlarında, tadıyla bir imparatorluğu besleyen isimsiz bir kahramanın, genç bir aşçının bir gününü dinleyeceksiniz. Şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve yüzyıllar öncesinin kokularına, seslerine ve tatlarına doğru bir yolculuğa çıkın. Topkapı Sarayı'nın bahçesi, henüz güneşin ilk ışıklarıyla aydınlanırken, Mehmet'in güneşi çoktan doğmuştu. Yüzü, gecenin son yıldızlarının silik ışığıyla yıkanan mutfak kapısının önündeydi. Yürüyüşü sessiz ve ritmikti. Ayaklarının altındaki taşlar binlerce yıldır aynı hikayeyi fısıldıyordu. Acele et, geç kalma, sarayın midesi bekler. Mehmet, mutfak kapısından içeri girer girmez, burnuna tanıdık ve huzur veren bir koku doldu. Kuru otların, taze nane ve kekiklerin, daha önce fırınlanmış ekmek kokusunun o gizemli karışımı. Bu koku onun için ev demekti. Burası sadece devasa kazanların ve keskin bıçakların olduğu bir yer değil, aynı zamanda bir sanat atölyesi, bir ilim meclisiydi. Her aşçı kendi sanatının en iyi ustası olmaya çalışır, her yemeğin bir ruhu olduğuna inanırdı. Günün ilk işi ekmek fırınlarını yakmaktı. Odunlar çıtırdayarak yanmaya başlarken, mutfağın havası yavaşça ısınmaya, Mehmet'in üzerindeki yorgunluğu gidermeye başladı. Elleri, hamurun her katmanını sevgiyle yoğururken, zihninde o gün hazırlayacağı yemeklerin listesi dönüp duruyordu. Baş aşçıbaşı, uykulu gözlerle mutfağa girdi. Yaşlı ve bilge bir adamdı. Elleri, Mehmet'in elleri gibi nasırlıydı, ancak onun nasırları sadece hamur yoğurmaktan değil, aynı zamanda imparatorluğun lezzet tarihini yazmaktan geliyordu. Baş aşçıbaşı Mehmet'e göz kırptı ve sessizce günlük menüyü fısıldadı. Sultanımız bu sabah hafif bir kahvaltıyla güne başlayacak. Sade bir bal, taze kaymak ve sıcak, tereyağlı bazlama. Öğlen yemeği içinse haşhaşlı bir börek ve taze sebzelerden yapılmış zeytinyağlı bir meze istiyorlar. Akşam yemeği için ise büyük bir ziyafet hazırlığı olacak. Şehzadelerimiz geliyor.
Mehmet'in kalbi ziyafet kelimesini duyunca heyecanla çarptı. Bir ziyafet sadece bir yemek servisi değildi. Bir şölen, bir kutlama, bir sanat eseriydi. Bu, Mehmet'in yeteneğini sergilemesi için büyük bir fırsattı. O günün akşamında hazırlanacak olan yemekler sadece karınları doyurmakla kalmayacak, aynı zamanda şehzadelerin yüzünde bir tebessüm yaratacaktı. Mehmet hemen işe koyuldu. Taze otları toplamaya başladı. Bahçeden içeriye süzülen taze nane ve maydanoz kokusu mutfağın havasını tamamen değiştirdi. Ekmek hamuru kabarmaya devam ederken Mehmet bir yandan da haşhaşlı börek için gerekli malzemeleri hazırlamaya başladı. Her bir haşhaş tanesi onun için bir inci tanesi gibiydi. O, bu incileri sabırla ve dikkatle yoğuracaktı. Bu sabah Helvacılar Ocağı'nın mutfağında sıradan bir gün başlıyordu. Ancak Mehmet biliyordu ki bu sıradan günün sonunda tarihin pencerelerinden süzülen lezzetler, asırlar sonra bile unutulmayacaktı. Mehmet, o sabahın serinliğinde, mutfağın kalbinde her bir malzemeyi tezgaha özenle yerleştiriyordu. Güneşin ışıkları artık sarayın avlusunu tamamen aydınlatmış, kuşların cıvıltısı daha belirgin bir hale gelmişti. Ancak mutfağın içindeki sesler dış dünyanın seslerinden çok farklıydı. Bıçakların tahtaya vuruşu, bakır kazanların hafif yankısı, aşçıların kendi aralarındaki fısıltıları. Hepsi uyumlu bir senfoni gibi birbirine karışıyordu. Genç aşçı, haşhaşlı börek için hamuru yavaşça açarken gözleri etrafındaki diğer aşçıları süzüyordu. Her biri kendi uzmanlık alanında birer sanatçıydı. Kimi kırmızı etleri usul usul marine ediyor, kimi rengarenk sebzeleri minik küpler halinde doğruyordu. Onların yüzlerinde ne bir acele ne de bir telaş vardı. Yaptıkları işin kutsallığına inanmışlardı. Bir yemeği hazırlamak onlar için yalnızca bir görev değil, bir ibadetti. Her çorba, her pilav, her tatlı sanki bir dua gibiydi. Mehmet, hamurun inceliğini kontrol ederken yanındaki yaşlı aşçı Hüsrev Efendi'nin sesini duydu. Hüsrev Efendi, bir eliyle devasa bir kazanın içindeki tavukları karıştırıyor, diğer eliyle de Mehmet'i süzüyordu. "Mehmet," dedi, sesi adeta bir fısıltı gibiydi. "Unutma, lezzet sadece tuzda, baharatta değildir. Lezzet, elinin sıcaklığında, yüreğinin saflığındadır. Sultanımız o yemeği tadınca senin hangi düşüncelerle hazırladığını hisseder."
Mehmet başını salladı. Hüsrev Efendi'nin ne demek istediğini çok iyi anlamıştı. Bir yemeği hazırlarken tüm kaygıları, tüm telaşları bir kenara bırakmak gerekiyordu. Yalnızca o yemeğe, o ana odaklanmak. Hamurun yumuşaklığına, tereyağının mis kokusuna, baharatların o topraksı lezzetine. O anda Mehmet'in tüm zihni boşalmış, sadece elleri ve hazırladığı yemek kalmıştı. Öğle vakti yaklaşıyordu. Mutfaktaki tempo yavaş yavaş hızlanıyordu. Fırından çıkan bazlamaların kokusu tüm mutfağı sarmıştı. Sıcacık ekmekler, tereyağı ve bal ile birlikte sultanın sofrasına gönderildi. Ardından Mehmet'in özenle hazırladığı haşhaşlı börek ve zeytinyağlı mezeler, her bir tabağın sunumu bile bir sanat eseriydi. Renklerin uyumu, şekillerin ahengi. Bir aşçı yemeği sadece tat duyusuna hitap etsin diye değil, aynı zamanda gözlere de hitap etsin diye hazırlardı. Mehmet, tepsileri göndermek için hazırlandığında bir an durdu ve mutfağın atmosferini içine çekti. Bu koku, bu sesler, bu his, burası dışarıdaki siyasi entrikalardan, savaşlardan, fermanlardan uzakta huzurlu bir dünyaydı. Burası, lezzetin ve sanatın hüküm sürdüğü, dumanı tüten bir cennetti. Ama akşam yemeği için daha çok işi vardı. En büyük ziyafet tüm ihtişamıyla onları bekliyordu. Güneş, Topkapı Sarayı'nın avlusunda en tepe noktasına ulaşmış, gölgeler kısalmıştı. Mutfakta ise tempo, öğlen yemeğinin sükunetinden sıyrılıp, akşam ziyafetinin telaşlı hazırlıklarına geçmişti. Mehmet için bu telaş, bir karmaşadan çok, uyumlu bir ritimdi. Her aşçı kendi yerini ve görevini biliyor, her malzeme doğru kazanda ve doğru ellerde bir araya geliyordu. Baş aşçıbaşı, elinde uzun bir listeyle mutfağın ortasında duruyor, devasa salonda yankılanan gür sesiyle talimatlar veriyordu. O günkü ziyafet, sıradan bir akşam yemeği değildi. Şehzadeler için hazırlanan bu özel sofra, imparatorluğun gücünü, zenginliğini ve misafirperverliğini yansıtacaktı. Mehmet, bu büyük tablonun bir parçası olmanın verdiği gururla kendine düşen göreve odaklandı. Akşam için hazırlanan menü oldukça zengindi. Önden güvercin etli ve erikli bir çorba gelecekti. Ardından fıstıklı ve kuş üzümlü bir iç pilav eşliğinde bütün bir kuzunun tandırda yavaşça pişirilmiş hali servis edilecekti. Masayı renklendirecek olansa nar taneleriyle süslenmiş, taze nane yapraklarıyla bezenmiş mevsim salatasıydı.
Tatlı olarak da sarayda en çok sevilenlerden biri olan sütlaç ve üzerine bolca tarçın serpilmiş bir zerde sunulacaktı. Mehmet'in görevi özellikle iç pilav ve zerdeydi. Kuzu tandırın yanına yakışacak o özel pilav için pirinçleri birer birer ayıklıyor, kuş üzümlerini ve fıstıkları teker teker seçiyordu. Her bir pirinç tanesinin, her bir fıstığın o büyük ziyafetin bir parçası olacağını biliyordu. Pilavın en önemli sırrı tereyağının kalitesinde ve pirincin pişirilme süresindeydi. Mehmet, bu işin inceliğini defalarca deneme yanılma yoluyla öğrenmişti. Gözleri kapalıyken bile pirincin ne zaman suyunu çektiğini, ne zaman dinlenmeye bırakılması gerektiğini hissedebiliyordu. Mutfaktaki hava artık sadece ot ve ekmek kokusuyla değil, kızgın tereyağında kavrulan kuş üzümlerinin tatlı kokusuyla da dolmuştu. Kazanın içinden yükselen buhar, Mehmet'in yüzünü ısıtıyor, alnındaki ter damlaları usulca süzülüyordu. Bu ter, sadece sıcaklıktan değil, aynı zamanda işine olan tutkusundan ve ziyafetin mükemmel olması için duyduğu heyecandan kaynaklanıyordu. Yan taraftaki başka bir aşçı, kazanlarda çorbaları karıştırıyor, bir diğeri ise tandırda pişen kuzunun etini kontrol ediyordu. Mutfak, bir ordunun hazırlık kampı gibiydi. Her şey bir düzen içinde, mükemmel bir zamanlamayla ilerliyordu. Günün en önemli anı yaklaşıyor, güneş batmaya hazırlanıyordu. Mehmet, pilavın son dokunuşlarını yaparken, tencerelerin ve tavaların dansı, mutfağın dumanlı havasında devam ediyordu. Bu ziyafet, sadece damakları şenlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda bir aşçının sanatını da sergileyecekti. Gün batımıyla birlikte sarayın mutfağı, adeta son bir gayretle parlayan bir volkan gibiydi. Kızgın fırınlardan çıkan buhar, demlenen çorbaların mis kokusu ve taze nanenin keskin kokusu havaya karışıyordu. Mehmet, en önemli anın geldiğini biliyordu. İç pilav, bütün bir kuzu tandırın yanına konmak üzere tepsiye yerleştirildi. Zerdenin üzerine en taze safranla boyanmış pirinçler ve biraz da gül suyu gezdirildi. Servis için hazırlanan aşçılar sessizce sıraya dizildiler. Omuzlarındaki ağır bakır tepsiler özenle hazırlanmış yemekleri taşıyordu. Mehmet, kendi hazırladığı zerde tepsisini dikkatle kucakladı. Yürüyüşleri bir tören alayını andırıyordu. Ayak sesleri koridorların mermer zemininde yankılanıyor, ziyafet salonuna doğru ilerliyorlardı.
Mehmet, bu yolculuğa her çıktığında yemeğin ruhunu taşıdığını hissederdi. Her adım, emeğin ve sabrın bir sembolüydü. Ziyafet salonunun kapısından içeri süzüldüklerinde atmosfer aniden değişti. Dışarıdaki mutfak kaosu, yerini içerideki ağırbaşlı bir sükûnete bırakmıştı. Yüksek pencerelerden süzülen akşam, güneşinin son ışıkları salonu altın rengine boyuyordu. Masalar, ipek örtülerle ve gümüş şamdanlarla süslenmişti. Şehzadeler ve önemli misafirler sohbet ediyor, ancak sesleri mutfaktaki gürültüye göre çok daha alçaktı. Mehmet, göz ucuyla şehzadelerin yüzlerini süzdü. Yüzlerinde hazırlanan yemeğe karşı büyük bir beklenti vardı. Masalara tepsiler konulurken aşçılar geri çekildi ve duvar kenarında sessizce beklemeye başladı. Mehmet, uzaktan da olsa hazırladığı zerdenin masanın en orta yerine konduğunu gördü. Bir şehzadenin zerdenin rengi karşısında yüzünde oluşan o hafif tebessümü fark etti. İşte tüm yorgunluğunu unutturan an buydu. Bir aşçı için en büyük ödül, hazırladığı yemeğin o yemeği yiyenlerin yüzünde bir mutluluk ifadesi yaratmasıydı. Ziyafetin ilerleyen saatlerinde mutfaktan gelen yeni yemekler ve tatlılar masaları doldurdu. Kuzu tandırın kemiğinden kolayca ayrılan eti, iç pilavın her tanesine sinmiş o enfes lezzeti herkesi derinden etkilemişti. Mehmet, hazırladığı zerdenin de keyifle yendiğini görmenin huzuru içindeydi. Zerde kaseleri boşaldıkça Mehmet'in kalbindeki huzur daha da büyüyordu. Bu, sadece bir tatlı değil, aynı zamanda bir emek, bir sanat ve bir miras taşıyordu. Ziyafet sona erdiğinde aşçılar tekrar içeri girdi ve boşalan tepsileri, tabakları topladı. Dönüş yolu, geliş yoluna göre daha yavaştı. Tepsilerin ağırlığı gitmiş, yerini günün yorgunluğu almıştı. Mutfak artık günün sonuna gelmişti. Yükselen sesler, yerini kazandan süzülen su seslerine, yorgun fısıltılara bırakmıştı. Herkes, büyük bir işi bitirmenin getirdiği o derin huzuru yaşıyordu. Ziyafetin karmaşası sona ermiş, mutfağın devasa holü artık sadece yorgun bir sessizliğin ve bitkin bir huzurun eviydi. Alevleri sönen fırınlardan geriye sadece tatlı bir ısı ve hafif bir is kokusu kalmıştı.
Aşçılar günün son işine mutfağı temizlemeye koyulmuşlardı. Bu temizlik aceleyle yapılan bir iş değildi. Günün emeğine duyulan bir saygı gösterisiydi. Her bir kazan, her bir kepçe, her bir bıçak titizlikle yıkanıyor, parlatılıyor ve yerine asılıyordu. Su şırıltıları, bakırların hafif tıkırtıları ve yorgun fısıltılar mutfağın akşam şarkısı gibiydi. Mehmet, kendi tezgahının başına geçti. Yoğurduğu hamurun izleri, hazırladığı pilavın kalıntıları ve kullandığı baharatların kokusu hala oradaydı. Sabunlu suyla tezgahı ovarken, gün içinde yaşadığı her anı yeniden yaşadı. Sabahın erken saatlerindeki o taze nane kokusunu, Hüsrev Efendi'nin bilge sözlerini, ziyafetin sonundaki o memnun tebessümleri, her bir iz onun emeğinin bir nişanesiydi. Ellerindeki nasırlar bugün biraz daha sertleşmişti. Ama bu nasırlar ona bir acı vermiyor, aksine bir güç hissi veriyordu. O bir aşçıydı. Yaptığı iş sadece karın doyurmaktan ibaret değildi. O, bir cihan imparatorluğunun lezzetini şekillendiriyor, tarihin sessiz sayfalarında kendi izlerini bırakıyordu. En son olarak üzerindeki önlüğü çıkardı ve katlayarak yerine koydu. Mutfaktan çıkarken geriye dönüp bir kez daha baktı. Her şey yerli yerindeydi. Mutfak, yarınki güne hazır bir şekilde uykuya dalıyordu. Kapıdan dışarı çıktığında sarayın bahçesindeki gece havası yüzüne vurdu. Hava, gündüzki sıcaklığından eser kalmamış, serin ve dingin bir hale gelmişti. Gökyüzü binlerce yıldızla bezenmişti. Mehmet, yıldızlara bakarken o günün yorgunluğunun yavaşça bedeninden çekildiğini hissetti. Ayak sesleri mermer avlularda yankılanarak ilerliyordu. Padişahın, vezirlerin, cariyelerin odalarından sızan soluk ışıklar sarayın uykusunu gösteriyordu. Herkes günü bitirmiş rüyalara dalmıştı. Mehmet de günün tüm yorgunluğunu, o taze ot kokularını, tereyağının sıcaklığını, en önemlisi de başardığı işin huzurunu içinde taşıyarak kendi odasına doğru yürüdü. Sonunda odasına ulaştığında üzerine temiz bir yatak çarşafı çekti. Bir yorgana sarılarak gözlerini kapattı. Zihni hala gün içinde yaşananları tekrar ediyordu. Ama bu tekrar bir telaştan değil, bir memnuniyetten geliyordu. Yarın sabah yeni bir gün başlayacak, mutfak yine o taze kokularla dolacak ve Mehmet yeni bir lezzet hikayesi yazmak için yeniden uyanacaktı. Şimdi gözlerinizi kapalı tutmaya devam edin ve kendinizi o uykunun dingin akışına bırakın. İyi geceler.